Evet burası böyle 1 kilo 250 lira var mı isteyen? 250 geldi, var mı arttıran? 250, 260, 265, 275, 280, 300. 300 var mı arttıran? 300.
Bir tane temiz torba versen oradan.
Evet 250 lira burası, var mı isteyen? İki yerden. 300. 300. İki yerden 300. 312 yerden. 312 yerden. 220. 320 var mı arttıran? 330. 340. 350. Var mı arttıran 350?
400.
400.
Kimin bu?
Evet beyler. Burası 650 gram. Burası böyle 200 lira. Var mı isteyen? 210. 210 var mı arttıran?
20.
220. 225.
30.
230. 240.
50.
250. 250 var mı arttıran? 250.
Bizde bir tane abi, bir tane var.
Evet beyler, burası böyle 200 lira, var mı isteyen? İki yerden. 220. 2. İki yerden 220. 230. 240, 250. 260. 260 var mı artan? 270. 280.
300'den aşağı balık yok ha, ona göre.
300. Var mı arttıran 300?
Balık istiyorlar, alıver diyorlar da.
Evet.
Kim o?
Evet arkadaşlar.
Kendin al.
Böyle bir tane 500 gram kefal var, 50 lira, var mı isteyen?
Yaz.
Evet 50. Var mı isteyen?
300. Yaz ben.
50.
50 geldi ya.
Yarım kilo.
Ben söyledim.
Pardon. Duymadım, buyurun. Kusura bakmayın, duymadım. Tamam. Evet 1 kilo kefal. Burası böyle 100 lira.
50.
Evet 100 geldi. Var mı arttan? 110. 120. 130. Var mı arttıran? 130. Evet 1 kilo 300 gram. 1 kilo 300 gram burası 150 lira. Var mı isteyen? 150 geldi. Var mı arttıran? 150.
130. He?
150.
130.
Evet, 1 kilo 200 gram.
Bu tam mı?
Burası böyle 130 lira. 130 geldi, var mı arttıran? 135, 140, 150. Var mı arttıran? 150, 160, 165, 165 var mı arttıran? 165.
165.
Evet. 1 kilo 100 gram. Burası 100 lira. 100 geldi, var mı arttıran? 110. Evet yapar. 110 var mı arttıran? 120. Var mı arttıran? 120. 130. 130 var mı arttıran? 130. 130 abi. Şuradan bana versene. Onlar kimin çek, bırak onu bırak. Evet. 750 gram. Burası böyle 250 lira. Var mı isteyen? 260. 270.
300.
300. 300 var mı arttıran? 300.
Bir dakika, iki kefal. Kaçtı bu Mustafa?
310. Evet, 600 gram.
Bir dakika.
Burası böyle 100, 220.
Buradan ne alıyorsun?
Var mı isteyen 220? 220 geldi. 225.
30.
250. 260. 260 var mı arttıran? 260. Evet, iki tane turna 1 kilo 200 gram.
Bir dakika.
Var mı para üstü bekle?
Al. 130 olan kefalin üstü.
Tamam mısınız? Allah çekeceğim orada var.
5 lira mı? 5 lira da abime ver.
Burada yok şu anda da Melenur var. Melekop var. Evet beyler, burası 1 kilo 200 gram. 150 lira. Var mı isteyen? 150 geldi, var mı arttıran? 160 iki yerden. 170. 180. 200. 210. 220. 220 var mı arttıran? 220. <laughs> Vereyim mi? Dayanmışsın ama kusura bakma. Evet beyler, burada bir kilo tavuğum var, 150 lira. Var mı isteyen? 150 geldi, var mı arttıran? 160. Evet, 160 var mı arttıran? 165. Var mı arttıran? 175. Var mı arttıran? 175.
Evet. 650 gram bir tane turnam var. Burası böyle 100 lira.
Tavuk kimindi?
Evet 100 lira var mı sen?
Var.
Evet 100 geldi, var mı artıran?
Öyle tavuğu veriver.
Tavuk kimindi?
Mustafa abinin. Evet 400 gram bir tane pisimiz var.
Bir dakika bekle abi.
Bu böyle.
Buraya alsana şunu.
Aydın abinin şöyle aradan çıkarayım diye bakıyorum da.
Bir dakika abi.
Bir dakika dur şimdi.
Marem şunu Yılmaz'a Mıstık abi uzat. Abi o turna ne kadar?
25 verecek. 25 verecek. 25. 30 verecek.
Oradan gireceğim şimdi de.
Tavuk 175 değil mi?
5 buradan geliyor. Al al.
Çok karışık o zaman, dur.
Bir dakika bu ne şimdi?
Buradan ne alıyoruz oğlum?
Bu burada.
Turna var.
Turna mı?
100 turna.
100 turna onu arıyorum ben. Al.
Ne arıyorsun söylesene.
Elimde.
Devam.
Evet beyler 400 gram pisi. Bu böyle 100 lira. Var mı sen? 100.
Fener. Ne oldu? Duruyor.
Evet. Salih bunlar ne?
İskatari sargoz abi.
Iskatarıyor. Sargozun bir işiymiş.
Sabriye mi?
Evet 1 kilo, evet. 1 kilo 200 gram. Burası böyle 150 lira. Var mı sen?
Bulut baban gelen senin hepsinin ne varsa.
150.
Bütün kaliteyi aldı gitti. Nereye gitti o gitti galiba. Aldı gitti vallahi.
Evet. Burası böyle 1 kilo 120 lira. Var mı isteyen? 120 geldi. 120 değil mi abi? Evet var mı artıran?
125.
125 kim söyledi?
125 lira.
Ha, 125. Var mı artıran 125? Evet. Soner, Aydın abinin.
125.
Evet 700 gram. Burası böyle 120 lira, var mı isteyen?
Barbun.
Evet 120 geldi. 150. Var mı artıran 150? 150. Abi gelecek sıra da ben... <laughs> 1 kilo 250 gram. Burası böyle 120 lira.
50 lira mı var?
120 geldi, var mı isteyen?
Ya var da ya nerede?
120.
Kaç alayım?
150.
Ne? Kefal ne kadardı abi?
Evet 1 kilo 200 gram. Burası böyle 150 lira. Var mı isteyen?
Kaç olsa ne?
120 abi.
Evet. Burası böyle 1 kilo. Burası 150 lira. 150 geldi, var mı artıran? 160. 170. 200. 200. 250. Var mı artıran? 250.
Evet burası da 150. Var mı isteyen?
Yaz.
İki yerden. 170. 180. 180 var mı artıran? 185. 200. Var mı artıran? 200.
Ne alacağım işte.
Evet burası da 150 lira.
Yaz.
İki yerden. 170. 180. 200. Var mı artıran 200? 200. Evet 1 kilo 700 gram sarpa. Burası 750, 150 lira. Var mı isteyen? 150. 160. Var mı artıran? 160. 165. Var mı artıran? 165.
Ne kadardı o?
Tamam tamam.
200 tam.
Kimde o?
Evet beyler 1 kilo 300 gram. Burası böyle 140 lira. Var mı isteyen? Evet iki yerden. 150.
Kaçtı bu?
Var mı artıran? 150.
165.
155. Evet 155 var mı artıran? 155.
Melonur.
Evet 1 kilo değil. Burası böyle 100 lira. Evet 100 geldi, var mı artıran? 110. 120. 130. 140. 140 var mı artıran? 150. 160. Evet 160. 170. 170 var mı artıran? 170. Evet 1 kilo 300 gram. Burası böyle 140 lira. Evet 140 geldi, var mı artıran? 140. Evet 1 kilo 300 gram değil, 140 lira var mı artıran? Evet 1 kilo tavuk. Burası böyle 150 lira. 150 geldi, var mı artıran? 160. Var mı artıran?
Tamam mı?
160. 160. 140. 160.
140 abi orada.
10 liram var mı abi, 10 lira?
Az öncekine bir 50 vereceksin. Az öncekine 50.
Ha.
Sana kaç gelecek?
Haluk bozuk var mı üstünde?
Buraya da 60 gelecek.
60 ver abi.
Şu parasları bir verin bakayım ya.
Abi 40 lira gönder buraya. Al onu 40 lira gönder.
Bir dakika.
Şunları bir saysana var bak.
Tamam mı? Sonra devam ediyorum.
Bir dakika, bozuk mu lazım abi?
Bir 40 lira var.
Bozuk mu lazım?
Yetmedi. Al 40 gönder oraya. Kaç oldu? 40 aldık.
50 ver.
50. Al.
Bir 50 daha ver.
Sakız değil mi? Evet beyler. Burası böyle 1 kilo 150 lira.
Al şunu.
Tavuk. Var mı isteyen?
1 kilo 600 gram fener. Nasıl?
Ne kadar abi bu?
150. Evet, 1 kilo 600 gram fener. Bu böyle 100 lira, var mı isteyen?
Yaz.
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 Evet, var mı arttıran? 100. He?
150 alıyorsun sen.
Bitti bitti. Telefonu alayım o zaman, onu çıkarıver.
Evet, onu da iyice
Evet beyler, 150 lira burası.
Gel.
Var mı arttıran? 150 geldi, var mı arttıran? 160. 160 var mı arttıran? 160. Şeyleri çıkar. Evet, 150 lira burası. İki yerden. 160.
Kimin de o?
160, 165.
Kaçtı bu Soner?
165, 170.
160.
170 var mı arttıran? 170. Evet, burası da 150 lira. İki yerden.
Al.
160.
5.
165. 170. 170 var mı arttıran?
Kimin de bu?
170.
Bir dakika. Fikri bir dakika.
170 kimin?
Sizin mi?
Hayır hayır. Hayır bu.
İki tane var abi. Biri orada, biri orada.
Abi bu seninki.
Tamam. O sizinki abi. Balığı takip ediyor.
170 değil mi?
Evet.
Ne zaman yayınlıyorsun?
Bu kaçtı?
Bu hafta içi yayın.
170 abi.
Evet. Evet, burası 150 lira, var mı isteyen? 155.
60.
160. 160 var mı arttıran? 165. 170.
5.
175. 180.
Tavuk tavuk.
180 var mı arttıran? 180. Evet, burası da 150. 160. 165. 165 var mı arttıran? 165. Şu dülgerler alayım. Evet, 1 kilo 950 gram. Oo. Burası böyle 200 lira. 200 geldi. Var mı arttıran? 200.
Kaçtı Soner bu?
210. 250. Var mı arttıran 250?
165.
Geldi yine.
250.
250.
Şu kefalleri alayım, salayım.
Evet. 1 kilo 300 gram. Burası böyle 120 lira. Var mı isteyen?
Bu kaçta?
120 geldi.
He?
Bu kimin?
125.
250 bu.
125 var mı artıran? 130. 135. 140. 140 var mı artıran? 140. Ver onları Salih. 1 kilo 100 gram. Bu bana 100 lira. Evet 100 geldi, var mı artıran? 105. 100.
105.
105.
Kefal kaçta?
105 var mı artıran? 110.
140.
110 var mı artıran? 110. Evet burası da 100 lira. 1 kilo. Var mı isteyen? 100 lira. 100 geldi. Var mı artıran? 105. Var mı artıran? 105. Burası 800 gram. 70 lira var mı isteyen? 70 geldi, var mı artıran? 70. 75.
5 ver.
80. 80 var mı artıran? 85. 85. 85. 85.
Ver buraya.
Evet 1 kilo 150 gram sarpa. 85. Burası 120 lira. Var mı isteyen? 120. Evet 1 kilo 350 gram. Bu da sarpa. Burası da 150 lira. Var mı isteyen? Ramazan dur. Kafamı karıştı. Çorba yaptım. Ne yapıyorsun? Evet 1,5 kilo belenur. Burası böyle 150 lira.
Yok.
İki yerden.
105, 155.
155. Var mı artıran? 155. 155. Evet. 1 kilo 400 gram fener. Bu böyle 100 lira. Var mı isteyen? Birazcık hareket yapalım değil mi? Evet. Burası böyle 140 lira. 1 kilo.
Ya.
İki yerden.
50.
150.
5 lira var mı Ercan abi?
160. 160. Var mı artıran? 160.
10 da olur.
Evet. Burası da 1 kilo. Burası da 140. 140 geldi. Var mı artıran?
Bu kimindi?
150. 150.